Işık hızında günlük bilmece komboları yayınlayan kanaldan merhabalar canlarım. Hayırlı akşamların olsun. Çok heyecanlıyız. Çok güzel kazanmaya devam ediyoruz ve bütün yorumlarına elinden geldiğince cevaplamaya tekrar çalışacağım. Hiç merak etme, hepsi bir cevap bulacak canlarım. Hemen bilmecemizi 2,5 milyon değerinde çözelim. Madenden Enigma'ya geldim. Zaten ışık hızında böyle değerli videolar için aşağıdan abone ol. Hemen çözelim. Şimdi canlarım 1 Vault, 2 Chicken, 3 Noble, 4 Luan. Hızlı mı söylüyorum acaba? 5 Erot, Erode, <laughs> 6 Series, Series diye yazılıyor. 7 Special, 8 Cousin yani Jouzin, 9 Ekonomi, 10 Spare, 11 Outer, 12 de Brick oluyor canlarım. Doğruluyoruz. Benimle birlikte 2,5 milyonlu kazananlar kimler? Aşağı yorumlara yazmayı unutmasın. Bir sonraki nice güzel videolarda, haberlerde, projelerde görüşmek üzere. Takipte kal. Çok yakında.